Amentü İnsan Eşrefi mahlukattır Derdi babam Bu sözün Sözler içinde bir yeri vardı Ama 1 Eylül günü Bilek damarlarımı kestiğim zaman Bu söz Asıl anlamını kavradı Geçti çılgınların Çıbanların Reklamların arasından geçti tarih denilen tamahkar tüccarı kararmış rakamların yarıklarından sızarak bu söz yüreğime kadar alçaldı. Damar kesildi, kan bırakacak. Ama kan kesilince damardan sıcak, sımsıcak kelimeler boşandı. Aşk için karnıma ve göğsüme, ölüm için yüreğime sürdüğüm ecza uçtu birden. Aşk ve ölüm bana yeniden, su ve ateş ve toprak yeniden yorumlandı. Dilce susup, bedence konuşulan bir çağda biliyorum kolay anlaşılmayacak. Kanatları kara fücur çiçekleri açmış olan dünyanın, yanık yağda boğulan yapıların arasında gelirmek hakkını elde bulundurmak, rahma, çağdaş terimlerle yanaşmak için bana deha değil, belgeler gerekli. Kanıtlar, ifadeler, resmi mühür ve imza. Gençken peş peşe kaç gece yıllarca acıyan yumuşak yerlerime yaslanıp uçan. Bilmezdim neden bazı saatler Alaturka vakitleri ayarlı. Neden karpuz sergilerinde lüküs yanar? Yazgı desem kötü bir şey dokunmuş olurdu sanki dudaklarıma. Tokat aklıma bile gelmezdi babam on beşli olmasa. Beyan kökü kazarmış babam kırlarda. Ben o yaşta koltuğumda kitaplar, işaret parmağımda zincir, cebimde sedef çakır. Cebimde kırlangıçlar, çılgınlık sayfaların, kafamda yasak düşünceler, jit mesela. Kar yağarken kirlenen bir şeydi benim yüzüm. Her sevinç nöbetinde kusmak su. Gecenin anlamı tıkansın diye ıslık çalar, gibi bir kitaptan çalan hayatım. Oysa her gün, merkep kiralayıp da kazılan kökleri, Forbes firmasına satan, Babam. Budur. İşte bir daha korkmamak için, Korkmaz görünen korktu. İşte şehirleri bayındır gösteren yalan, İşte mevsimlerin değiştiği yerde buharlaşan, Kelepçeler, sürgünler, gençlik acılarıyla, güç bela kurduğum cümle işte bu. Ten kaygısı yüklü ağır bir haç taşımaktan tenimin olanca ağırlığı yok oldu. Solgun evler, ölü bir dal, iyice solmuş dudak bile bir bir çımlayan ihtilal haberidir. Ve gecenin gümüş ipliklerden işlenmiş oluşu Nisan ayları gelince vücudu hafifletir. Şahlanan görevler içinde kahkahalarım püsa, bakışlarım beyaz bulutlara karşı obur, maaşlara ayarlanmak veresindeki sesi gider, şehre ve şarabaya ataklanarak biraz ağlayabilmek için fotoğraflar çektirir. Babam seferberlikleri hikâr eder. İnsanın gölgesiyle tanımlandığı bir çağda maaşlara düşer belki birkaç şey açıklamak. Belki Ruhların gölgesi düşer de marşlara. Mümkün olur da babamın karnı kısacısıyla çığlıklar. Ezan sesi duyulmuyor, Haç dikilmiş minbere, Kafir Yunan bayrak asmış, Camilere her yere, Öyleyse gel kardeşim Hep verelim el ele Patlatalım bombaları Çanlar sussun her yerde Çanlar sustu ve fakat binlerce yılın yabancısı bir ses değdi minarelere. Tanrı uludur Tanrı Uludur. Polistir babam. Cumhuriyetin bir kuludur. Bense anlamış değilim böyle maceralardan. Ne goday ve geçer yoldan ne bir kimse kör olur. Yalnız coşkunluğu karşısında içlendiğim şadırban nüfus cüzdanında tuhaf ekmek damgası durur. Benim işim bulutlar arşınlamak gün boyu etin ıslak tadına doğru yavaş yavaş uyanmak. Çocuk kemiklerinden yelkenler yapıp hırsız cenazelerine bine bine, temiz döşeklerin ürpertisinden çeşme, korkak dualarından cibillikler kurarak, dokunduğum banknotlardan tiksinmeyi itiraz, nakışsız yaşamakları silahlanmak sanarak, çıkardım boğaza tıkanan lokmanın hartasını. Çıkınımda güneşler halka dağıtmak için, Halkı su varmak için saçlarımda binirmak. ıhtırdım caddeleri, meğer ki mezarlarmış. Hazırmış zaten duvar, sıkılmış bir yumruğa. Fly penem, drink Coca-Cola. Tutun ve yüzleştirin hayatları. Biri kör batakların çırpınışında kutsal, biri serkeş ama oldukça da haklı. Ölümler ölümlere ulanmakta ustadır. Hayatsa bir başka hayata karşı. Orada aşk ve çocuk birbirine katışmaz. Nasıl katışmıyorsa başaklar Ağustos sıcağı. Kendi tehlikesi peşinden gider insan. Putların dahi damarından aktığı güne kadar sürdürür yorucu kovalamayı. Hani bir göklü dünya, dünyalar içine doğan, nerede, hangi yöremizde zihnin tunç surlardan berkitilmiş ülkesi, ağzı bayat suyla çalkanmış çocuğa rahim olan parti broşürleri yoksa kafiyeler mi? Hangi cisimdir açıkça bilmek isterim takvim yapraklarının arasını dolduran, nedir o katı şey ki gücü gönlün dağdağısını durultacak? Hayat dört şeyle kaimdir derdi babam, su ve ateş ve toprak ve rüzgar. Ona kendimi sonradan ben ekledim. Pişirilmiş çamurun zifiri korkusunu, ham yüreğin fütürlerini geçtim. Gövdemi alemlere zerk ederek, var oldum kayrasıyla var edelim. Eşrefi mahlukat nedir bildim.